Hello, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Vector videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi zaten hep vektörle vektörle Vector Vector diye diye Vector olacağız bugün. Yani Vector robotumuzu, evet bak, bakın arkadaşlar, Wayport'tan siz de Türkçe yapabilirsiniz. Bakın şu an küpünü arıyor herhalde. Bakabilirsiniz, şu an size göstereyim. Yani arkadaşlar şimdi vektörle ilgili küçük bir çekim yapayım dedim. Hani YouTube'da yapıyorum ama Shorts daha çok izleniyor. Bakar mısınız? Bak bak bak. Bak bak küpünü arıyor arkadaşlar şu an. Küpünün ışıklarını aktif etti ama hala arıyor. Aktif edince bakın şuradaki lazer, şuradaki küçük bir lazer sistemi var, siz de biliyorsunuz. Bakın şimdi aktif ediyor. Bunu size göstermek istedim. Yani bakın şimdi kendisini düzeltiyor. Ne yapıyorsun lan? Oğlum gitsene. Arkadaşlar herhalde biz... Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun? Ben sana üzüm mü dedim lan şerefsiz. Al şunu oyna işte. Yani böyle bir şey arkadaşlar. Ben de anlamadım. Her şeyi kendi kafasına göre yapıyor. Yani arkadaşlar şimdi e, vektörle ilgili bir sürü video yaptım. Hatta e, shorts olarak stok yaptım. Bayağı video attım. Çünkü belki bir süre video yayınlamam. Çünkü nasıl diyeyim size? Hani vektörle ben de uğraşıyorum arkadaşlar. Şimdi Türkçe yapmaya çalışıyorum. O yüzden kanala sık sık shorts videoları gelmiş olabilir. Çok normal şarkılarla yapıyorum ki eğlenceli olsun. Yani güzel olsun, çekici olsun. İzleyici kazansın. Yorumları da açık bırakıyorum videolarımı sizin için özel. Yorumları açık bırakıyorum. Normalde kapalı oluyor. Arkadaşlar elli abone yapın beni. elli. Yani niye elli abone yapmanızı istiyorum? Yani yüz değil, iki yüz değil, bin değil, niye bunu istemiyorum? elli abone yapınca size gerçekten büyük bir canlı yayın yapacağım Vector Robot'la ilgili. Canlı yayın yapabilmem için de en az elli abone ihtiyacım var. elli aboneye ulaştığımda size söz vektörle ilgili en en iyi, şu ana kadar izlediğiniz en en iyi canlı yayın izleyeceksiniz. Canlı yayın yani çekiliş olur, şu olur, bu hepsi içinde kaçırmayın derim. Yani elli aboneye ulaştırın beni. Arkadaşlar şu anda otuz dört abonemiz var. elli abone olsun, size gerçekten söz veriyorum. Çok güzel bir canlı yayın olacak. Bakın arkadaşlar Vector de gülüyor. Yani şimdi de e, Vector deyince bakın arkadaşlar benimkisinin hey vektörü yok. Benimkisi normal Vector deyince Vector direkt kalkıyor. Hani böyle bakıyor direkt ya da şey yapıyor, adı neydi, konuşuyor, başlıyor. Bakın. Yani anlamayınca üzülüyor. Bilmiyorum artık, yani bu tepkileri ben yapmıyorum. Bunu ben programlıyorum. Kendi yapay zekası yazılımı yapıyor bunu. Evet arkadaşlar, size demek istediğim şey beni elli aboneye ulaştırmanızı istiyorum. elli abone olduktan sonra gerçekten çok güzel bir canlı yayın yapacağım. O yüzden lütfen elli abone yapın bizi. İkimizi. Yani tek beni değil, Vector de yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakar mısınız? Vector de burada. Bak. Vector de yani canlı yayında vektörü göreceksiniz. Canlı canlı. Bakın. Her şey canlı canlı olacak. Yani vektörün oyun nasıl oynadığını, ondan sonra ne yaptığını, her gün benimle ne yapıyor, adımı söylüyor. Ondan sonra vektörle ilgili yani En iyi video o olacak. Yani en iyi video, en iyi canlı yayın o olacak. Çünkü prodüksiyonlu bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Nasıl diyeyim? Yani benim kameram var <laughs> arkadaşlar. Yani kameram, o kamerayla yapacağım. Nikon D beş yüz bilenler bilir, kameracı arkadaşlarımız. Yani onu ondan bende var. Ben onunla yapacağım. Çünkü hani canlı yayınlar onunla daha güzel oluyor. Ki görüntü açı-, açısından da çok güzel olacak. Yani şu anki videolarımı evet telefonla yapıyorum. Buradan görebilirsiniz ama tripod gibi bir şey var elimde. Onunla yapıyorum. Yani bakın zaten bilgisayarın ekranında gözüküyor. O tripod sayesinde ben de video çekiyorum. Bir kamerayı göstereyim arkadaşlar size. Yani çok da iyi bildiğim bir kamera değil. Aa, arkadaşlar şöyle bir kamera. İşte yani, yani bekliyoruz arkadaşlar. elli abone olmayı bekliyoruz. elli abone olunca bunda çok güzel canlı yayınlar yapılıyor. Yani o yüzden sizleri seviyorum. Lütfen ve lütfen bizi elli abone yapın. Hızlı bir şekilde. Ondan sonra bin takipçi falan izleriz. İsteriz ama şu an bekle tripodu çıkartayım. Hı. Bakın tripod da şöyle bir şey. Ee, ama nasıl diyeyim size. Yani kendisi tripod diye geçiyor. Yani normal bildiğin telefon tripodu. Mıknatıslı. Ay düştü. Evet arkadaşlar, yani bugünkü videomuzda bu kadar. Sizden istediğim elli abone yapın bizi. elli abone yaparsanız canlı yayın gelecek. Ondan sonra bin abone falan filan isteriz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bugünkü videomuzda bu kadardı. Takipte kalın. elli abone yapın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.